Merhaba sevgili gençler. Konumuz belgisiz zamir. Bugün güzel bir sözle başlayalım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle söyler. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır. Evet, hayatımızda bilim de önemli, akıl da önemli. Evet, belgisiz zamire geçelim. Geçen sene hatırlarsanız iki bin on dokuz T Y T'de aşağıdakilerden hangisi zamir değildir diyordu. Dört tanesi belgisiz zamirdi, bir tanesi sıfattı. Ben de belgisiz zamiri sizinle paylaşmak istedim. Belgisiz zamir nedir? Tanımı şöyle. Bilinen bir kişiyi kastetmeyen zamirlere biz ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Yani zamirler tek başına bulunabilir, hem de çekim eklerini alabilir. Ancak sıfatlar tamlama şeklinde bulunur, çekim eki almaz. Burası önemli. Bazı insanlar mutludur. Mutludur yüklem. Mutlu olan kim? Bazı insanlar. İnsan isim, isimden önce gelen bazı kelimesi burada nedir? Sıfat. Yani bazıları mutludur dersek mutludur yüklem kim? Bazıları, buradaki ları çekim eki, lar çekim eki, ı çekim eki. Ee, yani kesinlikle bazı dediğimizde önünde isim olduğu için sıfat, lar burada çekim eki yani çoğul eki, ı yine çekim eki, yani kesinlikle çekim eki aldığı için bazı kelimeleri ne olarak karşımıza çıkıyor? Zamir. Yani bazı sıfat, bazıları zamir. Evet, e, zamirler kendi içerisinde e, birçok gruba ayrılırdı. Biz belgisiz zamirden örnekler verelim. Kimi, kimisi, kimisini, kimse. Baktığımızda hep çekim eki almış. Hepsi, hepsini, hepsine, hepsinde yine çekim ekleri var. Herkes, herkesi, herkese, herkeste, hiçbiri, hiçbirini, hiçbirimiz yine çekim eki almış. Yine zamir olarak karşımıza çıkıyor. Çoğu, çoğumuz, çoğunuz, çoğunun, çoğunda. Birçoğu, birçoğunu, birçokları, birkaçı, birkaçımız, birkaçınız, biri, birisi, birisini, birimiz, bazısı, bazıları, bazılarını, bazılarının. Mesela kimi kelimesi her zaman zamir olmayabilir. Mesela kimi insanlar dersek sıfat, kimi gelmedi dersek ne olur? Zamir. Evet, örnek sorularla belgisiz zamiri pekiştirelim isterseniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir yoktur? Demek ki dört tanesinde var, bir tanesinde yok. Bakalım hangisi?
Bazıları çok güldü, anlaşılan film hoşlarına gitti. Sanki biri ötekini sürekli gölgeliyor. Tüm insanlar görevini tam manasıyla yapıyor. İnsanlar birbirleriyle konuşuyordu. Bu romanı beğendim ama diğerlerine bakamadım. Bakalım E ile bakalım isterseniz. Ee, roman isim, bu kelimesi burada sıfat. Baktığımızda şu an için cevap E gibi duruyor ama diğerlerine bakalım. İnsanlar birbirleriyle, birbirleri derken burada belgisiz zamir. Ee, tüm insanlar görevini tam manasıyla yapıyor. İnsanlar isim, tüm burada sıfat. E'ye baktığımızda bu romanı beğendim ama diğerlerine bakamadım. E gibi duruyor desek de diğerleri burada maalesef belgisiz zamir olarak kullanılmış. O zaman doğru cevap kesinlikle C. B'ye bakalım. Biri zamir, öteki zamir olarak karşımıza çıkıyor. Bazıları yine belgisiz zamir. O zaman insanlar isim, tüm insanlar burada belgisiz sıfat, yani belgisiz zamir değil. Başka bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir yoktur? Yine soru kalıbı yukarıdakiyle aynı. A. Kimi sabahlar bir sokağın dönemecinde, kimi etrafı seyrediyor, kimi martılara simit atıyor, kimisi okuduğundan bir şeyler anlamıyor, hayatta kimisini anlamıyorum, kimsenin ne anladığı umurumda değil. Evet, kimse, kimisi, kimisi, kimi dediğimizde dört tanesinde belgisiz zamir var ama sabah isim, nasıl sabah, kimi sabah dediğimizde belgisiz sıfat, yani kesinlikle cevabımız Adana. Başka bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir yoktur? iki bin on dokuz T Y T'de buna benzer bir soru vardı. A. Sorumluluğu hiçbiri üstlenmedi. Hiçbirimiz o kadar da masum değiliz. Bu söylediklerine bütün herkes inandı. Düşmana sırtını çeviren yiğit kimi kendine güldürür. Herkes sustuktan sonra dalgalar konuşur. Baktığımızda hiçbiri burada nedir? Zamir. Hiçbirimiz yine zamir. Ee, bu söylediklerine bütün herkes inandı. Bütün herkes dediğimizde herkes burada zamir olarak duruyor. Bakalım. Düşmana sırtını çeviren yiğit kimi kendine güldürür? Burada kimi e, zamir, kendine dönüşlülük zamiri.
Herkes sustuktan sonra dalgalar konuşur. Herkes burada zamir olarak karşımıza çıkıyor. Bütün herkes dediğimizde buradaki bütün kelimesi nedir? Ee, sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Evet, güzel sözlerle zamirlere bir örnek verelim. Kimse çocuğun ne zaman düşünmeye başladığını sormuyor. Burada kimse var. Kimsenin kuklası olmayacağım, özellikle de kendimin. Kendi zamir, kimse zamir. Hepimiz hayatlarımızı hikayeler olarak görüyoruz. Hepimiz burada nedir? E, zamir. Hepsinin geçmişte kaldığını düşünmek, yine hepsi burada zamir. Ama sen hepsinden güzelsin. Sen zamir, hepsinden yine zamir. Kimse kendi içine çevirmiyor bakışlarını. Kimse zamir, kendi zamir. Herkes görünene aldanmaya hazırdı. Herkes burada zamir. Evet, kısacası belgisiz zamiri hatırlayalım. Bilinen bir kişiyi kastetmiyorsa biz o tür zamirlere belgisiz zamir diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.